Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Creative serimize başlıyoruz.
Ben de gireyim, bekle.
Oley ve çok güzel Creative serimize başlayacağız. Yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Creative serimizin ikinci sezonuyla devam ediyoruz. Yanımda bu sefer Efe Baran var.
Evet, onun ikinci sezonu oluyor.
Evet, benim ikinci sezon oldu.
İkimiz de videodayız. Bu güzel bir şey. Şimdi öncelikle ne yapalım?
Evet.
Ne yaparak başlayalım?
Ev.
Bu arada arkadaşlar kendi şeyimi kullanıyorum. Tek pack'imi. Tamam.
Efe sen havada. Ha, tamam.
Ev yapalım. Nasıl bir ev yapalım?
Büyük. Malikane yapalım.
Ama daha daha büyük olması lazım.
Tamam, kaça kaç olsun he? Sen hangi odundan yapıyorsun?
Kaç?
Huştan yapalım.
Abi huş istemiyorum ben.
İyi, tamam. O zaman Block of Quartz'tan falan yapsaydık. Ama
Meşe candır.
Meşe ağacı mı bu?
Evet. 7,
Büyük bir ev değil mi?
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 yap. 24'e 24 yap. 24 yapacaktın.
Bekle. Çek oradan.
Böyle. Abi böyle olacaktı.
Hayır abi, orantısız olursa da olsun. Büyük olsun ev.
Tam burası da falan oda falan yaparız. Garip bir şey yaparız.
Aynen, ortadaki yolu kır istersen odaları daraltırız. Abi bir sonraki katı huş ağacından yapalım.
Abi öyle sevmiyorum ya. Değil mi? Bazı kullanırız da. Ay huş ağacı beyaz ne bileyim.
İşte beyaz hoşuma gidiyor benim.
Bir de glowstone kullanma.
İyi tamam, glowstone yok, tamam söz.
O çünkü glowstone'lar tamam süs, güzel ışık veriyor da çok süslü görünüyor. Yani ben çok hayal istemiyorum yani.
İyi tamam o zaman.
Biraz gerçekçi istiyorum.
Şimdi meşeden mi yapacağız?
Bu arada arkadaşlar Creative serisine Faithful Pack'le oynayacağım.
Bir dakika bekle. O Faithful Pack bende yok değil mi?
Yok. Ve arkadaşlar işte Faithful Pack'le oynayacağım. Faithful Pack'te size söyleyeyim. Bütün her şey aynısı ama sadece daha pikselli. Ama bütün grafikler her şey aynı.
Efe oradaki odun kaça kaç? Oradaki odun yani direkt kaça kaç?
Bakalım. Kaça kaçlık yok bu. Zaten direkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
İyi,
Tamam. Şey.
iyi, tamam.
Arkadaşlar işte bu Creative'e daha uygun. Bu arada Hunger Games 21 yüklendi YouTube'a şu an.
Ben pro kıyafet giyeceğim. Bunu Ömer'in arkadaşlarının özellik falan.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Çıkaracağım. Bu ne biçim pro kıyafet ya? Böyle pro kıyafet mi olur ya? Zincir. Ya da kıyafete gerek yok. Ha. Yeri ne yapalım? Yeri şeyden yapalım. Yeri siyah yapalım. Ladin yapalım. Tamam ladin.
Hayır. Hayır, o odundan yapma. Odundan yapmayalım yere.
Niye?
Yani halı çekeriz yere. Kırmızı halı.
Halı da yaparız. Ahşap işte oluyor bu. Ahşap.
Tamam, ben evin kolonlarını çektim.
Bazı yerlerinde mermer yaparız. Kuvars bloğundan yaparız, değil mi?
Hı, tamam. Aynen. Kapının açıl olacağı yer neresi olsun?
Güzel olacak arkadaşlar gerçekten.
Ben sana o kadar dedim Creative Series çekelim diye.
Ben de istiyorum. Yani güzel bence, Creative Series güzel yani.
Aynen.
Eğlenceli.
Creative Fun'da ama güzel olmuyor.
Creative falan gerek yok ki. Sonuçta bu sınırsız.
Abi zaten server artık yani bir şey güncellendi ya. Üstüne tekrar güncellendi. Ve artık yani 1000 kişi mi ne alıyor biliyor server.
Ama gerek yok yani şu an bence
Aynen, biz Hamachi'den server kurduk, daha iyi. Daha az laglı.
yani hiç lag yok şu an bunda. Sıfır lag. İkimizin de connection'ı full.
Aynen. Ya bir dakika, bir dakika.
Aynen. Bakalım kaç dakika olmuş. Belki zincir bir dakika mı olmuş?
Ya daha bir dakika oldu.
Hayır. 4 dakika olmuş.
Benim ne? Bakayım. Evet, 4 dakika olmuş.
Evet. Efe'nin videoları 15 dakika, benim videolarım 20 dakika olacak.
Aynen ya. Kaç dakika?
Benim videom 20 dakika olacağını düşünüyorum.
Ha.
Meşe mi? Ha, ladin. Meşe şöyle yapalım biraz.
Ya da şey ben kırayım buraya.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben switch makroyum. Switch makro ne?
Her videoda bunu söylüyorsun.
Mouse'u böyle mouse'da slotları ayarlayınca switch makro oluyor. Hack değil bu. Yani kullanabilirsiniz.
Aynen.
Ben kullanıyorum.
Aynen.
Ben tercih ederim.
Ben nasıl kullanıldığını bilmiyorum ama bilsem kullanırım.
Ya akıllı mısın ya?
<laughs>
Yani mouse'umdaki gamer mouse'umdaki ekstra tuşları
Sen şu an makro mu açtın?
hayır.
Ha,
Evet, arkadaşlar ben makroyu sildim. Efe sildim ben makroyu.
ben sildim. Ben de sildim de. Arkadaşlar eğer beni izliyorsanız ya da Efe Baran'ı izliyorsanız yorumları yazın. Bana Enderman skin'i yakışıyor, insan skin'i mi? Abi çok arada kalıyorum ben.
Bana bence insan skin'i yakışıyor.
Sence?
Ama bu güzel oldu yani bu yani.
Ama seninki tam insan skin'i değil. Saçların farklı.
Abi mavi saçı ben kendim yaptım. Güzel oldu bence.
İşte tam insan değil yani. Seninki de.
Ya mavi saçlı insan olamaz mı?
Psikopat bir insan olabilir.
Olabilir yo, boyatmış olabilir.
Sen koyma, yani sen kır, ben odunları dizeyim.
Tamam.
Daha hızlı yapalım.
Oo, taramalı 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 taramalı. Basılı tutmadan daha hızlı yapıyorum ben şu an.
Neden? Ha doğru.
Aa. <laughs> Biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar buralar.
Aynen. Ben videomu da çekiyorum.
İsterseniz ben burayı durdurayım.
Ben durduramıyorum.
Şu işi yaptıktan sonra geri dönelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet.
Ben ikinci parta geçtim.
Bu arkadaşlar alt zemini tamamladık. Şu an güzel her şey. Bu da o atları çok havalı.
Evet. Ya bırak atımı.
Evet, Efe at yaptı bize.
Demir at zırhını çıkarabilirsin atına binip E'ye basıp. Ama atın üstündeyken E'ye basıp çıkarabiliyorsun.
Böyle yaptı. Sen çok mu seviyorsun elmas?
Hay havalı. Dıs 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 dıs. Gel at ahırı yapalım mı? Efe.
Nasıl çıkacağım buradan ipten?
Çıkarayım mı? Çıktı.
Evet arkadaşlar.
Tamam, ben atımı tekrar...
Aa, atım gitti. Atım gitme. Gel buraya.
Hadi atlarımız böyle kapının önünde durmasın ya. Onlara ahır yapalım birazdan. Evi bitirelim.
Yaparız. Evi bitirmemize daha bayağı var. Ama yapacağız artık.
Abi ilk katı bitirelim. Evin üstünü camdan yapalım mı? Çatı yapmayalım eve.
Ya camdan değil. Ya bakarız ona da. Arkadaşlar zaten 1.7.2'de oynuyoruz. Bildiğiniz gibi 1.8'de oynamıyoruz. Ben sevmiyorum.
Aynen oyunu sonra 1.8'e taşırız sürüm olarak belki.
Hayır ya.
İyi tamam taşımayalım.
Ne bileyim.
Server'ın arkadaşlar ben 1.8 giremem. Yani istesem 1.8 yapıp.
Gidemezsin ki.
Aynen. Sizin orada da kar yağıyor mu?
Yağıyor şu an ama azıcık yağdı. Yani durdu da yerine.
Aynen demin çok ya bizim orada fırtına gibi yağıyor şu an.
Aynen ha. Oluyordu.
Ha bir dakika geliyorum arkadaşlar, bekleyin.
Bu arada arkadaşlar Creative serisinde bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha söylüyorum. Optifine keyfim var. Oley. Çok havalı, uçarken çok havalı oluyor böyle, güzel oluyor. Cool oluyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz serimize.
Ben geldim.
Tamam, iyi yaptın.
Aflık sürem geçti. <laughs>
Game Mode 0 falan. Yani böyle iğrenç şey. Ha, evet. Oley. Efe bana vur. O kadar demedim. Tamam hadi öldür beni.
İyi tamam bekle. Öldüreyim mi? Abi yayla öldüreceğim seni.
Hadi öldür. Yay süper, yay yakıyor.
<laughs> Hadi al itemlarını, devam edelim. Cumhuriyet.
Güzel. Devam ediyoruz. Niye böyle saçma bir şey yaptım da bilmiyorum şu an. <laughs>
Çünkü hayatım saçma filan. <laughs>
Ah, bunu da yıkırdım ben. Abi.
Atımın kayışını mı kopardın?
Hayır. Creative'de fena değilim aslında. Efe de fena değil.
Ama ben daha iyiyim.
Burada Efe. Burada hemen bir şey göstereceğim. Creative'in ortasında da olsa.
Ne?
Arkadaşlar şimdi şu artık PvP şeylerini Countercraft'a çekeceğim.
Efe server kapandı.
Countercraft.
Abi server kapandı.
Aa doğru ya. Aa değil mi? Evet arkadaşlar, Countercraft'a çekeceğim artık.
Abi. Senin...
Böyle.
Abi giremiyorum senin yüzünden. Videom da açık.
Tamam şimdi.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bunlar da benim serverlerim.
Tamam hadi. Şimdi tekrar gireceğim.
IP değişti arkadaşlar.
Bir dakika, şey hemen portu değiştir.
Bekle.
Portu sil.
Arkadaşlar olanlar için kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, ben biraz garip bir şey yaptım.
Ha, doğuştan psikopat olduğu için.
Port 58050.
Abi bu bizim eski port. Öbür server'ın portu bu.
İyi.
Girdim arkadaşlar. <laughs> Nihayet arkadaşın yaptığı sorundan.
Ya sensin sorun.
Oğlum server'dan çıktım. Videonun ortasında server close yazdım. Lol oldum. Evet arkadaşlar, ben de Huawei'nin eski texture pack'ini kullanıyorum.
Evet, Efe'ye ben onu attım. Huawei onu 15 dakikalığına yayınladı arkadaşlar. O yüzden çok kişi de yok. Ama ben indirdim. Zaten Huawei Texture Pack yazdığında The Nexus sayfasında çıkıyor. Bir dakika.
Reklam yaptık.
Efecan şu an bana mesaj attı. Bir dakika. Videodayım.
Aynen videodayız.
Creative. İstersen gelebilirsin.
Efe de var ya.
Güzel. Tamam, Efecan arıyor.
At ekle çağırıyor.
Ama bir şey varsa.
Alo?
Efecan, hamaçın var mı?
Var.
Aynen videodayız şu an.
Var mı?
Var.
Tamam şimdi sana dediğimiz IP'ye gireceğim.
Şey bir dakika, şimdi arkadaş şey şimdi şu Efecan'ı bir halledelim, sonra videomda devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben kaç dakikada? 9.
Efecan geldi ve öyle
Abi benim videom biraz uzadı.
malikane şeyini bitireceğiz şu an. Ve 12 dakika benim video. Şu an gayet güzel yani. Efecan'ın server'a ekledim. O da müsait olduğu zamanlar gelir bu şeyi işte oynar bizle.
Seriye.
Evet. Burada biz de Efecan'la Faithful Pack'ten bahsediyorduk. Faithful Pack'in de altına linkini açacağım. Efecan isterse oradan indirebilir.
Aynen, ben oradan indireceğim. Ben indiremedim. Bulamadım bir türlü ya.
Ben sana atarım.
Tamam. Efecan sana at ettim.
Ben
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.
resourcepack.net'ten indirebilirsin Efecan ya da ben altta Mediafire linkini atarım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bak size Hunger Games, Creative serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Efecan'la Efe Boran var.
Şimdi kapı
Efecan senin atın şu.
Bir dakika, benim atım hangisi?
Beyaz at beni, şu at senin bak. Şu kahverengi senin.
Bu mu?
Hayır kahverengi.
Ha, hangisi? Bu mu?
Kahverengi. Hayır o siyah değil. Ha o.
Bu mu?
Evet.
Tamam.
Gidemezsin, ip bağlı. Benimki beyaz at. Efe Boran'ınki de siyah. Abi şimdi eve kat çıkacağız.
Üstünü neyle kaplayacağız?
Abi kat çekeceğiz.
Şimdi hayır bir dakika bir dakika.
Kat çekeceğiz.
Buralara bir oda yapacağız da aralara ne koyalım?
Bence bir dakika.
Dur dur.
Ben kat çekmeye başlayayım. Kaça kaç olsun yükseklik?
Abi araya şundan koyalım mı? Dur dur. Hayır öyle yapma, öyle yapma, dur.
Neyden?
Hayır kat çekeceğim abi.
Aa dur gümüş.
Aynen o olur ama bekle bir dakika.
Tamam.
Bak bu da olur.
Ben kat çekmeye başladım ikinci katı.
Ha?
Bu da olur.
Bunu bak, bunu al, bunu kopyala. Bazen gümüşün bloğu oluyor.
Hayır hayır.
Tamam.
Abi onlar gümüş balığı çıkabilir.
Ondan bundan çıkmaz. Gümüşün şeyi var.
Abi şundan yapalım bak.
Hayır abi çıkmaz. İki tane taş tuğla var.
Abi kuars bloğundan yapalım.
Efe benim sinirimi bozma. Zaten arkadaşlar hastayım. Boğazım acıyor.
Asla.
Bunlar ne abi?
Abi ikinci katı yapıyorum. Yeri. İkinci katın zemini.
Abi akıllı bu kadar alçak mı olacak?
Abi öbür katı hesapladım evet.
Abi yeter.
Yeter.
Tamam.
Abi zıplayabiliyorsun bak evin içinde. Hop hop.
Ben şimdi bir salon yapalım şöyle.
Salonumuzda şömine yapalım diyeceğim de evi yakmayalım.
Abi daha demin video çektim. Hunger Games videosu çektim. Videonun yarısında internet kesildi.
Za, X'e, Yandex'le.
Yandex'leme, sadece ZX'te, tamam mı?
Yer.
<laughs> Güzel. Bir de Switch Makro'dan falan bahsettik Efecan.
Aynen. Bu çocuk switch makro.
Hack değil. <laughs>
Aynen, Switch makro zaten MCSG'de de yasak değil.
Bak.
Öyleyse yine makro yasak değil de ben yine de kullanmıyorum.
Aynen.
Ben kullandığımda bilgisayar garip oluyor. Zaten ya haksızlık zaten. Ki zaten benim kullandığım makro var ya. Yani kullanmayı bir kere denediğim makro ağır çekimde. Çok epik bir şey.
Aynen normal yumruktan daha yavaş.
Yok o kadar da değil ama ben daha hızlı vurabilirim belki.
Abi ama makro yani adam senin menziline giremeden sen adama vuruyorsun.
Aynen.
Beyler şey yapalım mı? Mutfaktan salonu birleşik.
Aynen bizim ev öyle mesela. Bakalım buraya yapalım.
Oo, o zaman sizin şekil ben öyle çok seviyorum. Havalı öyle.
Ama tam birleşik yerde kapı var. Ama kapı hep açık oluyor.
Hayır kapı değil sadece şey bar masası gibi masa olsun hadi ben yaparım tasarımı.
Tamam sen burayı yap. O hallet. Burada ne kadar olmuş? Bir dakika bakalım ben de. 15 dakika olmuş. Ben de burada videomu bitireyim. Hatta 20 dakika olmasını bekliyorum ama boş ver. 15 dakika da olur.
Ben şu an 3.
İkinci parttan devam edeceğiz.
bölümdeyim.
Herkese görüşürüz.